Rüyada görülen katır, inatçı kimseye veya günah mahsulü çocuğa delalet eder. Rüyada katır görmek yolculuğa işarettir. Mal ve menfaat olarak da yorumlanmaktadır. Erkek katır güç, servet ve uzun ömürdür. Dişi katır kadın olarak yorumlanır. Dişi katırını kaybettiğini veya onu öldürdüğünü, onun öldürdüğünü gören kimse karısını kaybeder. Katır ahmak bir ahmak adam olarak da yorumlanmıştır. Rüyada katır görmek yolculuğa işaret eder. Katıra bindiğini görmek uzun ve ömre uzun ömre ve murada muradın yerine gelmesine işaret eder. Rüyada katırın anırdığını görmek mal artışına ve arzuların yerine gelmesine işaret eder. Rüyada katırı öldürdüğünü gören kimsenin eline çokça para geçer. Bir katıra bindiğini gören kimse memleketinden ayrılır. Dişi bir katıra bindiğini gören kimse hiç doğum yapmamış bir kadınla evlenir. Rüyada katıra bindiğini görmek uzun ömre de işaret eder.